Evet arkadaşlar, Kasım ayına girdik. Kanal tarihinde ilk defa bir aya özel bu ayda ne yapmalısın içeriği çekiyorum. Çünkü Kasım gerçekten çok kritik ve ilk tokadı yiyebileceğiniz bir ay. Bunu da neye dayanarak söylüyorum soracak olursanız şu şekilde. Geçmiş senelerde Baykuş'ta gördüğümüz binlerce öğrencimiz ve yaptığımız onlarca araştırmalar, aldığımız eğitimler sonucunda Kasım sıkıntılı bir ay. Tabii ki bu bir genelleme fakat çoğu öğrencide olduğu gibi büyük ihtimalle anlatacağım şeyler seni de etkileyecek. Kısa birkaç şey anlatacağım bu videoda. Kasım ayında ne yapmalısın? Psikoloji nasıl sağlam tutulur? AYT'ye başlaman gerek. TYT bir noktadan sonra artmakta zorluk yaşıyor. Ara tatil nasıl değerlendirilmeli? Buraya özel bir video gelecek ve senin seviyene uygun tavsiyeler gibi başlıklara değineceğim. Önemli rica ediyorum, bir uyarım var. Ben istisnasız her videomdan sonra bakıyorum ne kadarınız sonuna kadar izlemiş. 10 kişiden 6'sı sonuna kadar gelemiyor. Sıkılıyor, yorumlara dalıyor, videodan çıkıyor. Bakın YKS zaten sıkıcı, belki ben de sıkıcıyım bilmiyorum. Ama bu video bir şeyler öğrenme beklentisiyle tıkladıysan atlamadan, ara vermeden izle, yoksa bir şeyler eksik kalabilir. Videodan eksik bilgi alman zaten kötü, bir de üstüne bunları yanlış yorumlayıp patlama ihtimalim baya berbat. Ben videolarda siz zaman kaybetmeyin diye cümle cümle önden yazıyorum ve buradan bakıp okuyorum. Üstüne yazdığım metni 3 defa dönüyorum, gereksiz kelimeleri çıkartıyorum. Sizle sohbet eder gibi anlatsam benim için kesinlikle daha kolay olacak, belki daha da eğlenceli olacak. Ama zaman gerçekten çok kıymetli, senin de kafan rahat olsun, videoda sana zaman kaybettirecek hiçbir şey yok. Bu uyarı gerçekten önemliydi. Şimdi odaklan, hazırsan başlayalım. Selam, hoş geldin, umarım keyfin yerindedir. Şimdi Kasım'da şöyle durumlar var. 1. Çoğunuz hedef koyup motivasyonla çalışmaya son 2-3 ay içinde başlamış oluyorsunuz. Ve insan beyninde motivasyonun, heyecanın ömrü de bu kadar. Yani ben bir telefon da alsam, bir Ferrari de alsam 2-3 ay sonra sıkıcı gelmeye başlıyor. Biraz derslerde ve geleceğe dair motivasyonlarınızda durum bu şekilde. İnsani bir sebepten sıkılıyoruz, yani bu da Kasım'a denk geliyor. İkincisi yazılı dönemi ve ara tatilin Kasım'a denk gelmesi. Eğer mezun senesinde değilseniz yazılı haftasında zaten yapacak bir şey yok. Fakat ara tatilde yapabileceğin şeyler var. Zaten dediğim gibi buna özel bir video yayınlayacağım. Videoda anlatacaklarımı uygulayabilenler eminim çok fena verim yakalayacak. Daha önce bunu 26 öğrenciye denettim. 5-6 günlük bir program yapmanızı, ara tatilde çalışma saatlerinizi uçurmanızı, beyninize reset atıp şu Kasım'ın kötü etkilerinden kurtulmanızı sağlayacağım. 1-2 Kasım gibi paylaşırım en geç. Abone değilseniz abone olup beklemeyi unutmayın. Devamında TYT netlerin artmama durumu, mevsim geçişinde olmamız, AYT babanın üstüne üstüne gelmeye başlaması gibi sebeplerden Kasım ayı harbiden diğerlerine göre görece daha zor. Şimdi seriden yapılacaklara geçelim. Bir kere bunun farkında olacaksın. Neden ders çalışmak istemiyorum diye kendini suçlamayacaksın ve depresif olmayacaksın. İçinden gelmeyebilir, dünyanın en normal olayı deriz geçeriz. Sen yeter ki bu sorunu gözünde büyütme, gerisi dert değil. Şimdi farkında olduk, bunun bilinciyle kendimizi bu ay zorlayacağız. Ben zaten ara tatilde ekstrem zorlayacağım size. Bunun haricinde sen de eğer mola gününde değilsen çalışma saatlerini artırmaya yönelik kendini ittireceksin. Bu iş maalesef üstüne gitmediğin sürece kendi kendine gelişmiyor. İşin psikolojik tarafı için ekstradan motivasyonunu, hedefini tazeleyeceksin. İmkanın varsa hayalindeki üniversiteye git, hayalindeki meslekten biriyle tanış ya da tüm bunları YouTube'dan yap, hedeflerini görselleştir, odana bir şeyler as, hedeflerini kafanda kurgula, kafanda bir canlandır. Ayrıca kendine birkaç tüm gün mola ver. Bu saydıklarım molalarında yapabilirsin mesela. Ama bak, mola gününde molayı zehir etmemek için sadece mola ver. Sınava dair aklında ne varsa bir kenara at. Belki çok kolay olmayacak ama sağlıklı olanı bu. Hem dinlenmenin hem de ders dışı şeyler yapmanın keyfini çıkart. Ben mola veriyorum, yanlış bir şey mi yapıyorum diye düşünme. Güzelce dinlen, böyle günler kesinlikle lazım. Böylece bu ayın psikolojisini rahatlıkla kaldırabileceğine inanıyorum ben.
Dersler konusunda ne yapabilirsin? Şimdi buna gelelim. TYT'de 80 net civarına geldiğinde harbiden artmasında bir zorluk yaşıyorsun. Yani on binlerce öğrencinin böyle yıllık deneme çizgisine baktığımızda 80 net civarına geldiğinde bir yavaşlama, artmalar, azalmalar, bu eşiği kolaylıkla geçememe gibi bir durum görüyoruz. Eğer 80 netten bayağı bir uzaksan, 60'ın da altındaysan önce TYT'yi iyi bir geliştirip AYT'ye başlamalısın. Eğer 80'e yakınsan, 60'ın da üstündeysen, AYT'ye başlamadıysan kesinlikle başlamalısın. Şimdi sana 80 netin durumunu anlattım. TYT'yi bir 90'ın üstüne atayım, bir 100 TYT'yi göreyim gibi bir şeyler düşünme. AYT'ye başlamak için en iyi zaman bugün, en iyi ikinci zaman da yarın. Eğer TYT'de 80 netin üstündeysen AYT'ye zaten başlamışsındır diye düşünüyorum. Eğer aksi bir durum varsa video biter bitmez başlaman lazım. Biz Baykuş Deneme Kulübü'nde AYT denemelerini göndermeye başladık. Birçok öğrencimiz ya okuluyla birlikte ya da TYT'de yeteri kadar ilerleyip başladı. Sen de bu ay Aralık 1'i beklemeden başla. Dediğim gibi bak, TYT zaman isteyecek. AYT ise ayırdığın zaman kadar sana net olarak direkt bir dönüş yapacak. O yüzden geçe bırakıp riske atamayız. TYT'den AYT'yi ilgilendiren kısımları bilmen AYT'ye başlaman için gayet yeterli. Özetle bu ay başlamadıysan gecikme, başladıysan da AYT'yi boşlama. TYT AYT dengesini nasıl sağlarız diyorsanız öncelikle şunu diyeyim ki bu gerçekten öznel bir durum. Herkese hitap eden bir tek şunları söyleyebilirim. AYT kesinlikle daha çok zamanını almalı. Şimdi biraz daha kişi özelinde konuşturarak durumu netleştirelim. Eğer TYT'de rutinlere başladıysan ve kısa çalışmalarla halledebiliyorsan 1 saat TYT çalışıyorsan 3 saat AYT çalışman bence çok ideal. Yani AYT'ye giden zaman TYT'ye gidenin 3 katı olmalı. TYT'de biraz daha konu çalışman gerekiyorsa bir yandan rutinlere de başladıysan 1 saat TYT çalışıyorsan 2 saat AYT çalışman aynı şekilde bana çok uygun geliyor. Yani AYT vereceğin zaman TYT'nin 2 katı olmalı. Eğer çalışman gereken konular fazlaysa, rutinlerinde pek yoksa ama bağlayıcı konulara falan hakimsen 1 saat TYT çalışıyorsan 1,5 saat AYT çalışman bana gayet okey geliyor. Yani burada da AYT'ye ayırmamız gereken zaman TYT'nin 1,5 katı. Zaten eğer TYT'de eksiğin fazlaysa, bağlayıcı konuları bilmiyorsan, AYT'ye geçebilecek durumda değilsen, senin ise yapman gereken tamamıyla TYT'ye odaklanmak, olabilecek en kısa zamanda bitirmek ve kendini AYT'ye başlayacak seviyeye getirmek. Ben bu kritik video özel attığınız her yoruma teker teker cevap vereceğim. O yüzden aklınıza takılanları yorumlarda sormayı unutmayın. Ayrıca buraya kadar eksiksiz atlamadan dinlediysen teşekkür ederim. Bunu yorumlarda belirtmen beni çok mutlu ve motive eder. Umarım konu anlaşılmıştır, umarım faydalı olmuştur. Bu anlattıklarımdan kafanda eğer net bir planlama oluşmadıysa ya da nereden başlayacağını bilmiyorsan veya hiç başlayamıyorsan, tamamen de sana özel bir plan istiyorsan koçluğa başlamanı öneririm. Eğer böyle bir durumdaysan ben senin inanılmaz faydasını göreceğini düşünüyorum. Sadece ilk adımı atmak için biraz daha hızlı olmanı öneririm. Çünkü ertelemenin sonu yok, şu an rahatsın. Özellikle plansız olmak ne kadar gerici de bir durum olsa bir o kadar da rahat. Ve kimse rahatını bozmak istemez, bunun yerine erteler. Bence aklından geçiyorsa olabilecek en kısa sürede başla. İlk adımı atmak kadar onu olabilecek en kısa zamanda atmak da gerçekten çok önemli. Bu yaptığın hızlı hamleyle momentumu bir arkana alırsın ve çok güzel bir şekilde ilerlersin diye düşünüyorum. Zaten memnun kalmazsan, yani koçluğun sana göre olmadığını fark edersen ilk 14 gün içinde koşulsuz kesintisiz iade alabiliyorsun. Ayrıca deneme kulübünde AYT'lere de başlıyoruz. Kodum burada da geçerli. Baykuşlu olmak istersen ve her ayın en güncel denemelerini çözmek istersen aramıza bekleriz. Öyleyse dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutma. Ara tatile dair videomu da mutlaka izle, sırada o yüklenecek. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.